Yüksekova'mız doğasıyla, iklimiyle beraber çok zengin bir ovamız. Tabii son yirmi yılın en yüksek yağışının yağdığı bir ovamızdan bahsediyoruz. Ee, hele ki dünyamızda kuraklığın, küresel ısınmanın başat gösterdiği e, dönemlerde Yüksekova'nın bu kadar güzel bir yağışa e, sahip olması, nasiplenmesi bizim için tabii çok önemli bir e, durum olduğunu izah etmek istiyorum. Ovamızda daha önce tarımsal alanlarda yerleşim yapan köylerimizde e, vatandaşlarımız yapılar oluşturmuş. Bu yapılarda vatandaşlarımız çok olumsuz e, durumlarda nasibini de almıştır. Şu an e, hayat akışlarını sağlayamaz duruma gelmişler. Tabii bunu e, altyapısına bağlayabiliriz. Özellikle de tarımsal alanlarda yapıların yapılması bu e, en büyük faciaların göstergesi ve bu tür durumların da yaşanmasının e, kaçınılmaz bir durum olduğunu da gösteriyor. E, önümüzde önemli olan bundan sonra tarımsal alanlarda, özellikle de ova kısmında yapıların yapılmaması ve imara kapatılması konusunda hem köy hem de mahalle statüsünü alan yerlerde, yerleşkelerimizde bunların önüne geçmesini e, öngörmemiz lazım. E, tabii şu anda görebildiğiniz gibi ovamızda şu an e, köylerimiz var. Köylerimizin hemen dibinde e, su e, artık böyle bir göl haline gelmiş bulunmakta. Özellikle de şu alanı gösterebiliriz. Burada tek başına bir ev kurulmuş. Ev tamamen bütün çevresini su kaplamış. Dolayısıyla da bu hayat şartının tamamen e, yok olduğunun bir göstergesi. Bu da yapılaşmanın ne kadar kötü bir durum olduğunun bir göstergesi olmuştur. Bunun e, ve benzeri gibi durumların yaşanmaması adına biz yamaçlarda, yamaçlarımız çok uygun, te, yapılan yapıların e, daha e, verimli bir şekilde kullanabilmesi için ovan, ovanın da sadece tarımsal alanda e, kullanılması mahiyetinde bunların eğitilmesi, çiftçilerimize bunları duyurulması ve bir daha bu tür olumsuz e, durumların yaşanmamasının önüne geçmektir. Bu yaşanan olumsuzluklara karşı e, biz de köylerimizin altyapılarını, drenaj kanallarının yapılması ve bu tür e, olumsuzların yaşanmaması adına biz de gerekli e, çalışmaları Ziraat Odası olarak muhtarlarımızla birlikte Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamımıza bunları arz edeceğiz. İnşallah gerekli çalışmaları önümüzdeki e, dönemlerde bunların hepsini tamamlayacağız ve köylerimizin, çiftçilerimizin daha müreffeh bir seviyede, daha yaş- kaliteli bir yaşam alanını sunmak için elimizden geleni yapacağız. Tabii yağmurların e, yağmasının olumsuz yanları şu an ovamızda olduğu gibi e, çok da önemli. Özellikle de e, tarım açısından ve haya, insanın hayatı akışı, traf, trafik akışının daha çok önemli e, yanlarının olduğunu söyleyebiliriz. Bu da şöyle, e, son yirmi yıldır Yüksekova'da e, yağan en önemli ve en çok bol e, bereketli yağışların yaşandığı bir dönemden bahsediyoruz. Bu da ovamız için hem insanlarımızın su kullanımı açısından hem e, tarımsal sulama açısından çok önemli bir seviye olduğunu ve bir durum olduğunu arz etmek istiyoruz. Yağışların artmasıyla birlikte e, bu sene gele, e, geçen seneki dönemlere göre to, e, tarımsal verimliliğin daha yüksek olacağını öngörüyoruz. Hem e, artık bundan sonraki toprak zaten suyla doldu. E, yeterince suyunu aldı ve bundan sonra artık sıcaklıkların artmasıyla birlikte e, verimliliğin, bitkilerin gelişmesini de büyük oranda destekleyecektir. Ovamızın daha bereketli bir yıl olacağını bir öngörüsüdür.